sizi ve bütün yaptıklarınızı Allahü Teala yaratıyor. Ebu Abdullah Halimi Hazretleri kelam ve şafii fıkıh alimidir. 339, miladi 950, İran'da Cürcan'da doğdu. Küçük yaşta Buhara'ya gitti. Burada zamanın büyük alimlerinden kelam ve fıkıh ilmi tahsil etti. Tahsilini tamamladıktan sonra kadılık vazifesinde bulundu ve Şafii'nin adıyla meşhur alim oldu. 403 Miladi 1012'de Buhara'da vefat etti. Buyurdu ki: Ehli sünnet ve cemaat alimleri kaza ve kader bilgisini şöyle anlattılar: İnsanların hayırdan ve şerden yaptıkları bütün işleri Allahü Teala'nın takdiri ve iradesi hasıl olmaktadır. Takdir, halk iket etmek, yaratmaktır. Allahü Teala'dan başka halk muçit yaratıcı yoktur. Allahü Teala, Safat, suresinin 96. ayetinde mealen, sizi ve bütün yaptıklarınızı Allah yaratıyor, buyurdu. Hayrı ve şerri, Hak Teala yaratıyor ise de, yapılan işlerde, kulların ayrade ve ihtiyarlarının da tesiri vardır. Evvela, insan ayradesini kullanır. Sonra, buna uygun olarak, Hak Teala da ayrade ederse, isterse, bu işi halk eder, yaratır. Kulun ayrade etmesine, kesbe denir. İnsanın yaptığı işi yaratan Allahü Teala'dır, kesbe eden kuldur. Onun izni olmadan hiçbir şey hareket edemez. Sözü halk etmek bakımındandır. Kul da ayrade, ihtiyar olmasaydı Allahü Teala bunlara zalim demezdi. Ali İmran suresinin 117. ve Nahl suresinin 33. Ayetlerinde mealen, Allahü Teala onlara zulmetmez. Onlar, kendilerine zulmettiler, buyuruldu. Katili öldürmek ve fasıklara azab yapılması, kesbe ettikleri içindir. İnsanlara, şeriyet uyacak kadar ihtiyar ve kudret verildi. Titremek ile oynatmak arasındaki fark meydandadır. Allahü Teala'nın merhameti pek çoktur. Kullarına, yapamayacakları şeyleri emretmedi, yapabileceklerini emretti. Bekara suresinin son ayetinde Allahü Teala kullarına yapabilecekleri şeyleri emretti dedi. İmam-ı Azam Ebu Hanif İmamı Cafır Sadık'tan sordu. Ey Resul'ün torununun torunu, Allahü Teala insanların işlerini kendi arzularına bıraktı mı? Deyince Allahü Teala rap olmakta kullarını ortak etmez buyurdu. Kullarına cebir eder mi? dedik de kullarını cebir edip de azap etmek onun adaletine uygun değildir dedi. O halde nasıl inanmalı? Dedik de ikisi arası. İşleri cebir ile yaptırmaz. Onların keyiflerine de bırakmaz dedi. 3 Haziran 2020 Türkiye gazetesi bizim sayfa Vehbi Tülek